Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncumuz Hande Erçel'den yepyeni paylaşımlar, yepyeni görüntüler getirdim arkadaşlar. Güzeller güzeli oyuncumuz bildiğiniz üzere sevgilisi Hakan Sabancı ile birlikte New York'ta ve işte sizler için New York'tan olan yepyeni görüntülerini videomuza ekledik. Eğer sizler de bu tarz paylaşımlardan memnunsanız ve oyuncularımızın günlük Instagram paylaşımlarını görmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik ise benden bu kadar. Hoşça kalın.